Geldiniz. Ben Bora hocanız. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? 7. sınıf matematik konusunda örüntü ve ilişkiler konusuna başlayacağız. Hadi hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ben ne yapacağım? Örüntüler ve ilişkiler konusunu size tane tane anlatacağım. Bolca örnek çözeceğiz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ilk önce örüntünün tanımıyla başlıyoruz. Gelin, örüntünün tanımı neymiş? Belirli bir kurala göre tekrar eden sayı veya şekillerin oluşturduğu diziye biz ne diyormuşuz arkadaşlar? Örüntü diyormuşuz. Çok güzel. Tanımını yaptık mı? Yaptık. Sayı örüntüsünün kuralına genel terim ya da genel kural diyeceğiz arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Her dizinin bir neyi olacakmış? Genel kuralı olacakmış. Tamam mı? Genel terimlerde terim sayısını belirlemek için değişken olarak genellikle n harfi kullanılır. Yani ne yapacağız genel terimde? Küçük n harfini kullanacağız, tamam mı? Ondan sonra bir sayı örüntüsünün genel kuralını bulurken bir yöntemimiz var. Şimdi size o yöntemi ne yapıyorum? Öğretiyorum. Ondan sonra örneklerle pekiştireceğim. Hadi gelin bakalım. Bir sayı örüntüsünün genel kuralı bulunurken ardışık iki terim arasındaki farkı ne yapacağız ilk önce? Bulacağız arkadaşlar. Bu fark n değişkeninin nesi olarak yazılacakmış? Katsayısı olarak yazılacakmış. Bu benim neyim? İlk adımım arkadaşlar. Şimdi gelin ikinci adıma bakalım. Daha sonra n eşittir 1 için bulunan değerin örüntünün birinci terimine eşit olması için eklenecek veya çıkarılacak sayı bulunur ve genel kurala yazılır. Ne yapacağız? N'e 1 diyeceğiz. Örüntünün birinci terimine ne yapmamız lazım? Onu eşitlememiz lazım. Yani bir şeyler ekleyerek, bir şeyler çıkartarak genel terimden ne yapacağım? N eşittir 1'i bulacağım. Ondan sonra bu benim neyim olacak arkadaşlar? Genel terimim olacak. Bakın şimdi örneklerle daha iyi anlayacaksınız. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Örnek sorularla başlıyoruz. Bak burada 5 var. 5'ten 7'ye kaç arttırmışız arkadaşlar? 2 arttırmışız. 7'den 9'a kaç arttırmışız arkadaşlar? 2 arttırmışız. 9'dan 11'e ne arttırmışız? 2 arttırmışız. Bak benim ilk kuralım ne diyordu? Artış aralardaki ortak farkı bulacaktık. 2. 2'yi yazıyorum. Küçük n'in ne olarak kabul edeceğim? Katsayısı olarak kabul edeceğim. Gördük mü? Gördük. Bak genel terimlerini buluyorum arkadaşlar. O zaman benim ilk terimim ne? 5. O zaman 2 yerine n yerine 1 yazdığım zaman arkadaşlar 2 çarpı 1. Çünkü n1 ne demekti? Birinci terimi bulmak demekti. N yerine 2 yazsak bize neyi verecek? İkinci terimi. N yerine 3 yazsak bize neyi verecek? Üçüncü terimi verecek. O zaman n yerine 1 yazıyorum ki bize birinci terimi versin. N yerine 1 yazdım. 2 çarpı 1'den ne geldi? 2. Ben onu 5 yapmak istiyorum. 2'ye ne eklersem 5 olur arkadaşlar? 3 eklersem. Bak n1 için sağladı mı? Birinci terimi verdi mi? Verdi. Gelin sağlamasını yapalım. İkinci terimi veriyor mu diye gelin bakalım. N yerine 2 yazdığımız zaman 2 kere 2 4. 4'e de 3 ekledik 7 verdi. 3 yazdığım zaman 3 kere 2 6. 6'ya 3 ekledin 9. Yani n'in yerine yazdığım sayılar neymiş? 1. 2. 3. 4. yani terim sayısını veriyormuş. Tamam mı? O zaman genel terimi neymiş bunun? 2n artı 3'müş. Hemen hızlıca alttaki için de aynı işlemi yapalım arkadaşlar. 1'den 4'e kaç arttı? 3. 4'ten 7'ye kaç arttı? 3. 7'den 10'a kaç arttı? 3 arttı. O zaman 3'e 3'er gidiyor değil mi? O zaman bu ifadeyi 3n şeklinde yazabilir miyim? Yazabilirim. Bak o zaman n yerine 1 koyduğum zaman 3 çarpı 1 3. O zaman ben ilk terimi elde etmek istiyorum. 3'ten ne çıkartırsam 1 elde ederim? 2 çıkartırsam o zaman ne yazdım? Eksi 2 yazdım. Bak birinci terimi elde ettim, elde ettim. O zaman genel terimimiz neymiş? 3n eksi 2'ymiş. Bak ikinci terimi bulmak için n yerine 2 yaz. 3 kere 2 6. 6'dan 2 çıktı. Ne bulduk arkadaşlar? 4. Verdim mi? Verdim. Bak hemen hızlı hızlı. İlk iki örneği uzatarak yaptım. Hemen diğerlerini hızlıca yapıyorum. Arkadaşlar 7'den 12'ye geçtim. Kaç arttı? Bak 5 arttı. 12'den 17'ye geçtim. Kaç arttı? 5 arttı. O zaman bu terim 5'er 5'er artıyor değil mi? O zaman n'in katsayısı ne olmak zorunda? 5 olmak zorunda. Gideceğim n yerine 1 yazacağım. 5 kere 1 5. 7 yapmak istiyorum. O zaman ben kaç eklemem lazım? 2 eklemem lazım. Genel terimim ne oldu? 5n artı 2 oldu. Devam ediyorum. 3'ten 7'ye geçmişim. Kaç artmış? 4. 7'den 11'e geçmişim. Kaç artmış? 4. 11'den 15'e geçmiş. Kaç artmış? 4. O zaman 4'er 4'er gitmiş değil mi? O zaman n'in katsayısını ne olarak kabul ederim? 4 olarak kabul eder miyim? Tabii ki elde ederim. N yerine 1 koydum. 4. O zaman 3 elde etmek istiyorum. Çünkü ilk terimim 3. 4'ten neyi çıkartırsam 3 olur arkadaşlar? 1. O zaman genel terimimiz neymiş? 4n eksi 1'miş. Devam ediyorum. 15'ten 26'ya geçtim. Kaç arttırdım arkadaşlar? 11 arttırdım. Güzel. 26'dan 37'ye geçtim. Kaç arttırıyorum yine? Yine 11 arttırıyorum. Ondan sonra o zaman ne yapacağım? N'imin katsayısı ne olacak arkadaşlar? 11 olacak. Güzel. 11 n'imi yazdım. Şimdi n yerine ne koyma vakti? 1 koyma vakti. 1 koyarsak 11 çarpı 1'den 11. 11'e ne eklersem 15. 4 eklemem lazım. Genel terimim neymiş? 11n artı 4'müş arkadaşlar. Hemen sizin için hazırladığımız diğer sorulara bakıyoruz. Örnek sorumuz demiş ki aşağıdaki şekil örüntülerinde verilen şekil sayıları birer sayı örüntüsü oluşturmaktadır. Buna göre bu örüntüleri ne yapın diyor? Genel terimini bulun diyor. Bak sadece sayı ya da rakam olmak zorunda değil arkadaşlar. Şekiller de olabilir, tamam mı? Gelin bakalım. Birinci adımda kaç tane insanımız var? 2. İkinci adımda kaç tane insanımız var? 5. Diğer adımda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane var.
Bak 2'den 5'e giderken kaç arttırıyorum? 3. 5'ten 8'e giderken kaç arttırıyorum? 3. 3'er 3'er gitmiş değil mi? O zaman küçük n'imi yazdım. Onun katsayısının ne olduğunu biliyorum. 3 olduğunu biliyorum. 3 n'imi yazdım. Ondan sonra n yerine 1 koyuyorum. 3 kere 1'den 3. 2 yapabilmem için kaç çıkartmam lazım arkadaşlar? 1 çıkartmam lazım. 3n eksi 1 benim genel terimim mi? Evet. Genel terimim. Devam ediyorum. Aşağıdaki üçgenlerde birinci adımda kaç tane üçgen var? 1. İkinci adımda kaç tane üçgen var? 3. 1, 2, 3, 4, 5. Üçüncü adımda kaç tane üçgenim var? 5. Bak kaçar kaçar artmış arkadaşlar. İkişer ikişer artmış değil mi? O zaman küçük n'imi yazıyorum. Ondan sonra katsayısı ne olacak arkadaşlar? Artış miktarı. 2'yi yazdım mı yazdım. 2 n'im var. Okey. Ondan sonra gidiyorum. Örüntünün genel terimini bulmak için ne yapardım? N yerine 1 yazardım. 2 kere 1'den ne geldi? 2. 2'den ne çıkarsa 1 elde ederiz arkadaşlar? 1. O zaman benim genel formum neymiş? 2n eksi 1'miş. Anladığımızı düşünüyorum. Farklı bir tarzda soruya geçiyoruz şimdi. Genel kuralı 4n artı 9 olan bir sayı örüntüsünün ilk 3 terimini bulun diyor. İlk terimini bulurken n yerine 1, ikinci terimini bulurken n yerine 2, üçüncü terimi bulurken n yerine ne yazacağız arkadaşlar? 3 yazacağız. Gelin yazalım. N yerine 1 yazarsam birinci terim ne olur arkadaşlar? 4 çarpı 1 artı 9 olur. 4 kere 1 9. 9 eklediğim zaman ne elde ettim arkadaşlar? 13 elde ettim. Devam ediyorum. 2 yazıyorum. 4 çarpı 2 artı 9. 4 kere 2 8. 8'e de 9 eklediğim zaman ne buluyorum arkadaşlar? 17 buluyor muyum? Tabii ki buluyorum. Devam ediyorum. N yerine 3 yazacağım. 4 kere 3 artı 9. 4 kere 3 ne arkadaşlar? 12. 12'ye 9 eklersem ne elde ederim? 21. O zaman benim ilk 3 terimim neymiş? 13, 17 ve 21 imiş arkadaşlar. Hemen sorumuzun ikinci öncülüne bakıyoruz. 9. terimi bulun diyor. Ben 9. terimi bulabilmek için n yerine ne yazıyorum arkadaşlar? 9. O zaman n eşittir ne dedim? 9 dedim. Gidiyorum formülde yerine yazıyorum. 4n artı 9 formülüm değil mi? N gördüğüm yerine yazacağım. 9 yazacağım arkadaşlar. Artı 9 yaptı. 4 kere 9'dan ne elde ederim arkadaşlar? 36 artı 9'um var. Buradan ne geliyor işlemimin sonucu? 45 geliyor. Kolay mı? Kolay. Bak teker teker saymaktansa formülde direkt yerine oturtturuyorum. Sonuç ne diyor? Pat diye çıkıyor.
36. terimi ile 29. terim arasındaki farkı ne yapın diyor? Bulun diyor. Yardım edin arkadaşlar bana. N yerine ne yazacağım? 36 yazacağım. Artı 9 diyor. Şimdi bu köşede ne yapalım? 36 ile 9'u beraber çarpalım. 6 kere 9 ne geldi? 54. Elde var 5. 9 kere 3'ten ne geldi? 27. 27'ye 5 eklersek kaç yapar arkadaşlar? 32 yapar. O zaman 324 artı 9'dan ne geldi arkadaşlar? 333 geldi. O zaman ben 36. terimi buldum mu? Buldum. Sıra 29. terimi bulmakta. Gidiyorum n yerine 29 yazıyorum. 4 çarpı 29 artı 9 yapar mı? Yapar. Eşittir dedim. Ne yapalım şimdi? Şimdi 29 ile 4'ü çarpalım arkadaşlar. Hadi gelin yardım edin. 9 kere 4'ten ne geldi? 36'nın 6'sı elde var 3. 4 kere 2 8. 8'e de 3 eklersek ne elde ederiz arkadaşlar? 11. 116 elde etti mi? Elde etti. 116'ya 9 eklersem ne gelir arkadaşlar? 125 gelir mi? Gelir. Bunların farkını soruyor. 3'ten 5 çıkmaz. Elde aldım. 13'ten 5 çıkartıyorum arkadaşlar. 13'ten 5 çıkartırsam kaç gelir? 8. 2'den 2 çıktı. 0. Ondan sonra devam ediyorum. 3'ten de 1 çıktı. 2. O zaman aralarındaki fark kaçmış? 208 imiş arkadaşlar. Hemen örnek sorularımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Demiş ki bu örüntünün genel terimini bulun demiş. Ben ne yapmam lazım? Adımları teker teker saymam lazım. Bakın birinci adımda kaç tane yuvarlağım var, dairem var? Bir tane. Devam ediyorum. Diğerinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane var. Ondan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Kaç tane var? 13 tane var. Arkadaşlar bak 1'den 7'ye giderken kaç arttırmışım? Basit değil mi? Easy ya. Kaç arttırıyorum? 6. Ondan sonra 7'den 13'e giderken kaç arttırıyorum? 6. Artık bunları yapabilecek konuma gelmeniz lazım. Bu örüntünün genel terimini bulalım. O zaman ne yapacağım? Küçük n'imi yazdım. Küçük n'in katsayısı ne olmak zorunda? Artış miktarı. 6n oldu mu? Oldu. Gidiyorum n yerine 1 yazıyorum. N yerine 1 yazarsam ne elde ettim? 6. 6 olabilmesi için bir de 6'dan neyi çıkartmam lazım? 5 çıkartmam lazım. O zaman genel formum neymiş? 6n eksi 5'miş. Devam ediyoruz. Örüntünün ilk 5 adımındaki toplam daire sayısını bulun demiş. Bak birinci adımda 1, tamam mı? Yazalım. Birinci adımda 1, ikinci adımda 7, Üçüncü adımda kaç arkadaşlar? 13. Devam ediyorum. 6, 6'şer 6'şer gittiği için ilk 5 adımını bulalım. 13 6 eklersek ne buluruz arkadaşlar? 19. 19'a 6 eklersek ne buluruz? 25 bulur muyuz? Buluruz. O zaman arkadaşlar ben ne yaptım? İlk 5 terimlerini yazdım mı? Yazdım. Gelin bunları toplayalım şimdi. Bildiğiniz toplama işlemi yapacağım. 25'imi yazdım. Altına 19'umu yazdım. Bak burada direkt kolay toplamadan ne yaparım? 13 ile 7'yi topladım. 21 daha 21 yaptı. Gelin toplayalım bunları. 9 1 daha 10. 5 daha kaç yaptı? 15. Elde var 1. 2 2 daha 4. 1 daha 5. 5'e 1 ekledik ne geldi? 6 geldi. O zaman cevabım neymiş arkadaşlar? 65 imiş. Hemen yandaki hız kesmeden ne yapıyoruz? Örnek sorumuza bakıyoruz. Demiş ki Sena her gün annesinden 12 lira harçlık alıyormuş. Ondan sonra harçlığının çeyreğini harcamaktadır. Kalan kısmını ise ne yapıyor? Biriktirmektedir. Bak çeyreğini harcıyor. 12'nin çeyreğini nasıl buluruz arkadaşlar? 4'e bölerek buluruz. Tamam mı? 12'yi 4'e bölersek kaç defa var? 3 defa çıkartıyorum, ne geliyor? 0. O zaman ne kadarını harcıyormuş? Çeyreğini harcıyormuş. O zaman 12'den neyi çıkartıyorum? 3'ü. Her gün 9 lirasını ne yapıyormuş? Kumbarasına atıyormuş. Güzel. Buna göre biriken para miktarı ile gün sayısı arasındaki ilişkiyi veren cebirsel ifadeyi yazın. Bak ilk gün ne yaptı? 9 lira attı. Ondan sonra bir tane daha 9 lira attı. Kumbarasında 18 lira oldu. Devam ediyorum. Ondan sonra ne? Arkadaşlar devam ediyor. Bir 9 lira daha atıyor. 27 diye ne yapıyor bu? Örüntü gidiyor değil mi? Bak kaçar kaçar arttı. 9'ar 9'ar arttı değil mi? Hemen ne yapıyoruz? Aklımıza ne geliyor? Bora Hoca'nın videonun başında öğrettikleri geliyor. Ne öğrettim? Küçük n'imizi yazıyoruz genel terimini bulabilmek için. 9'ar 9'ar artıyorsa katsayısı ne olacak bu n'in? 9 olacak. 9 yazdım mı? Yazdım. Ondan sonra bak 1 koyacağız. İlk terimi bulabilmek için. 9 kere 1'den ne geldi? 9. İlk terimi verdi mi? Verdi. O zaman bir şey ekleyip çıkartmama gerek var mı? Hayır, yok. Ben ne yaptım örüntünün? Genel formunu buldum mu? Buldum. Hemen diğer iki örneğimize de bakıyoruz. Evet arkadaşlar, örnek sorumuzda sizlerleyiz. Ne yapacağız arkadaşlar? 38 santim olarak dikilen bir fidan her ay düzenli olarak 4 santim ne yapıyormuş? Uzuyormuş. Dikildikten 3 yıl sonra bir fidanın boyu ne kadar olur diyor. Gelin bunu örüntü formülüyle çözelim arkadaşlar. Çünkü artık biz örüntüyü ne yaptık? Öğrendik.
O zaman 38 olarak dikilmiş. İlk ay 4 santim uzadığı zaman kaç oldu? 42. Ondan sonra kaç olacak? 4 santim daha 46 nokta nokta diye gidecek değil mi? Her yıl düzenli olarak ne kadar artıyor? 4'er 4'er artıyor mu? Evet artıyor. O zaman ben ne yapıyorum? Formumu nasıl yazıyorum? 4N şeklinde yazıyor muyum? Yazıyorum. 4'er 4'er arttığı için arkadaşlar. 42 n yerine 1 koyduğum zaman ne elde etmek zorundayım? 42 elde etmek zorundayım. 1 koydum 4. 4'e ne eklersek 42 olur? 38. O zaman bu benim neyimmiş arkadaşlar? Genel terimimmiş. Tamam mı? Genel terimimmiş. Ondan sonra devam ediyorum. Bak 3 yıl sonraki boyunu istiyor arkadaşlar. O zaman n yerine ne koyacağız? 3 koyacağız. 4 çarpı 3 artı 38 yapıyor mu? Yapıyor. 4 kere 3'ten ne geldi? 12 artı 38. Toplayınca ne geliyor arkadaşlar? 50 geliyor. 3 yıl sonraki fidanın boyu ne kadarmış? 50 santimetreymiş. Hemen son sorumuzu çözüyoruz. Anıl yeni aldığı telefonun borcunu ilk ay 120 TL, sonraki ay bir önceki aydan 30 TL fazla mı ödeme yaparak 5 ayda bitirmiştir diyor. Hadi yapalım bak. Ne yapıyoruz? Bak 120 lira ödemiş ilk ay, tamam mı? Birinci ay 120'yi ödüyor. Ondan sonra bir sonraki ay 30 lira daha fazla mı ödeme yapıyor ondan sonraki ay? Ne kadar oluyor? 150. Ondan sonra ne kadar ödeyecek? 180. Tamam mı? Böyle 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 ne yapacak? Gidecek arkadaşlar. Bak o zaman zaten ilk 5 ay diyor. Devam edelim. 180. 180'e kaç ekleyeceğiz? 30 ekleyeceğiz. Kaç oldu? 210. 210'a da bir 30 daha eklersek ne yapar arkadaşlar? 240. 1, 2, 3, 4. 5 ay ödedi mi? Ödedi arkadaşlar. Şimdi bunları ne yapmamız lazım? Toplamamız lazım. 240. Çünkü telefonun fiyatını soruyor değil mi? 180, 150, 120. Gelin topluyorum bak 0. Ondan sonra 4 1 daha 5. 5 daha 10. 2 daha 12. 8 daha kaç yaptı? 20. Elde var 2. 2, 4, 6, 7, 8, 9. O zaman bu telefonun fiyatı ne kadarmış? 900 TL'ymiş. Arkadaşlar ne yapıyoruz şimdi? Sizle beraber 7. sınıf örüntü ve ilişkiler konusunu bitirdik. Kolay bir konu olduğunu düşünüyorum. Siz de artık örüntü ve ilişkilerden soru kaçırmayacaksınız. Diğer videomuzda sizin için sorular hazırladık. Direkt test soruları, o soruları çözeceğiz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Diğer videolarda görüşmek üzere diliyorum. Sağlıcakla kalın. Bay bay.